Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Angry Birds Racing'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son Silver League'den yüz kupa toplamıştım. Yani iki yüzün yarısı kadar. Bugün Silver League'deki geriye kalan bütün kupaları toplayacağım ve Silver League kısmını da halledeceğim. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Evet, seviyeyi hallettim. Yalnız bayağı kısa sürdü. Evet, bu seviyeyi de hallettim. Bu da kısa sürdü. Allah be, burada dördüncü oldum. Evet, bu seviyeyi de hallettik. Ah tüh. Aa, ücretsiz alabiliyormuşuz.
Hadi birinci olabilirim hala. Hayır. Hayır, yenilmem. Yenilmeyeceğim. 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 Yenil... Ne? Üçüncü mü? Tanrım, şaka yapıyor olmalısınız. Neyse. Ama ben kolay kolay pes etmeyeceğim. iki yüz olmasına on kupa kadar mı ne kaldı şurada? Ateş! Evet. Bu görev de tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüze bakın. Gold League'den yüz kupa toplayacağım. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda like atmayı, yani beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda videolarıma yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.